Türk dünyasıyla ilgili Adalet ve Kalkınma Partisi'nin müstakil bir programını, politikasını veyahut da uygulamasını biz hiç göremedik. Yani bırakın Özbekistan'la olan problemlerin çözülmesini, ortadan kalkmasını, biz Türkmenistan'la, Kırgızistan'la, bu manada Kazakistan'la hangi durumdayız ve politik stratejimiz ne? Acaba yeni bir projenin ihalesine girip onu aldıktan sonra mı Türk dünyası politikası aklımıza gelecek, tıpkı BOP sürecinde olduğu gibi? İşte burada biz kendimiz olarak ne yapacağız? Bakın Sayın Bakan, Sayın Milletvekilleri, en son yaşanan ülke içerisindeki krizlerde Türk dünyasıyla olan ilişkinin ne anlama geldiğini Azerbaycan devleti göstermiştir. Oraya gitmesi gereken Cumhurbaşkanı terör krizinden dolayı gidemeyince kardeş devlet başkanı Türkiye'ye gelip can suyu olabilmiştir. Pekala biz Ermenistan'la olan sorunda bu manada 1915 olaylarını bir kenara koyalım. Karabağ işgal altında, Karabağ'da Ermeniler toprakları işgal etmiş bırakmıyor. Azerbaycan ve Ermenistan arasında işgalden kaynaklı büyük bir problem var. Biz iyi şeyler olacak söylemleriyle Türkiye'de dostluk maçları adına psikolojik operasyon yapıp Ermenistan takımını davet ediyoruz. Ermenistan Devlet Başkanı'yla dönemin Cumhurbaşkanı maç izlerken açılan Azerbaycan bayraklarını çöpe atabiliyoruz ya da müdahale edebiliyoruz. Daha sonra bu kardeşlerimize muhtaç olup onlarla iki devlet bir millet söylemleriyle beraber yeniden şarkılar söyleyebiliyoruz. Türk dünyasıyla ve bölgesel anlamda komşularımızla olan ilişkileri dönemsel ve konjonktüre bağlı olarak kurmamalıyız değerli arkadaşlar. Kırım Tatarlarının 1944 sürgününden bu tarafa yeniden ülkelerine dönme mücadelelerine hepimiz tanığız. Cengiz Aytmatov'un Türk Dünyası'nı okuduğumuz gibi Cengiz Dağcı'nın bir şekliyle yüreğimize tercüman olan romanlarıyla büyüdük. Elbette ki Kırım Türklüğü yüreğimizin yarasıdır. Ama Kırım Türklüğüyle Ukrayna-Rusya krizi içerisinde müdahil olup olmama konusunda kararsız kalıp şeklen durumu kurtaralım. Ama Rusya uçağının düşürülmesi krizi büyüyünce Rusya'ya sen benim sınırlarıma kadar gelirsen Ukrayna ve Kırım politikası kartımı açarım ben diye kendi ihtiyacım olduğu için o kartı açmayalım. Bunu dönemsel olaylara bağlamayalım. Bir devlet politikası olarak yapılması gerektiği için yapalım. Hülasa bu kapsamda Milliyetçi Hareket Partisi'nin uyarılarını, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tespitlerini yerinde ve zamanındaki okumalarıyla beraber sizlere olan tavsiyelerini ciddiye almanızı istirham ediyoruz. İran, Kasr-ı Şirin'den bu tarafa sınırımızın değişmediği ve çok köklü bir medeniyetin bir devleti.
Rejim değişikliklerinden sonra bile biz uluslararası ilişkilerde mümkün olduğu kadar İran'la sorun yaşamamaya çalıştık. Ama 80'lerin sonunda rejimin Türkiye'ye ihracıyla ilgili çalışmalar elbette ki hepimizi rahatsız etti ve devlet gerekli tedbir almaya çalıştı. Fakat sonrasında öyle bir noktaya geldik ki İran'la bir Zencani ile bir Zarrab meselesi ve uluslararası ambargonun delinmesiyle ilgili süreçler şimdi tekrar başımıza koskoca bir fatura çıkartıyor ve gerek İran'daki dava gerekse Amerika'daki dava uluslararası bir güvenlik sorunu haline mi geliyor? Değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin görüş ve düşüncelerini kısaca özetlemeye çalıştım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler.